18. Mucize-i Muhammedi aynı Muhammed'dir aleyhissalatü vesselam. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam yürüyen bir mucizedir. Onun ahlakı, fıtratı, davranışları, sözleri bizatihi birer mucizedir. Onun her konuda mükemmel bir seviyede olması başlı başına birer mucizedir. O hem suret hem siret açısından yaşayan, yürüyen bir mucizedir. İnsanların sireten ve sureten en cemili, beden ve ruh güzelliği, en halimi, yumuşak huylu olması, hemen cezalandırmaması, insanlara Allah'a karşı tövbe etmeleri, pişman olmaları, gözyaşı dökmeleri, yaptıkları işten nedamet etmeleri için süre vermesi, mühlet vermesi, hemen cezalandırmaması, en sabiri, olağanüstü bir sabır sahibi olması, en şakiri, en şükredicisi olması, en zahidi, dünyayı kalben tam terk etmesi, en mütevazığı, en alçak gönüllü olanı olması, en afifi, en namuslu ve temizi olması ve en cevadı ve kerimi, en cömert ve ikram edeni olması, en rahimi, en şefkatlisi, merhametlisi, acıyanı olması, en adili, en adaletli olanı olması, herkesten ziyade mürüvvet, vakar, afüv, sıhhati fehm, şefkat gibi ne kadar secayâ-i âliye varsa en mükemmel bir fihriste-i nuranisidir. Bunların içindeki noktayı icaz şudur ki ahlak-ı hasene çendan birbirine mübayin değil fakat derece-i kemalde birbirine müzahemet eder. Biri galebe çalsa öteki zayıflaşır. Mesela kemali hilim ile kemali şecaat, hem kemali tevazu ile kemali şehamet, hem kemali adalet ile kemali merhamet ve mürüvvet, hem tam iktisat ve i'tidal ile tamam kerem ve sehavet, hem gayet vakar ile nihayet haya, hem gayet şefkat ile nihayet el-buğzu fillah, hem gayet afuv ile nihayet izzeti nefis, hem gayet tevekkül ile nihayet içtihat gibi mecami-i ahlakı mütezahime birden derece-i aliyede bir zatta içtimaı müzayakasız inkişafları mucizelerin mucizesidir. Mecami-i ahlakı mütezahime, mecami-i ahlakı mütezahime birden derece-i aliyede bir zatta içtimaı müzayakasız inkişafları mucizelerin mucizesidir. Bir insanın iki farklı ve birbirine zıt iki hususta zirvede olması normal bir durum sayılmaz. Mesela bir insanın aynı anda hem mükemmel bir yumuşak huya sahip olup hem de aynı anda mükemmel bir şecaat sahibi olması nadirattandır. Yukarıda sayılan iki zıt kutup huy ve ahlakların hepsinde Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın mükemmel bir seviyede olması hulki yani ahlaki bir mucizedir. Normal insanlar bu seviyede olamazlar. Onun her hali mucize ve harikulade olmasa da nübüvvetine şahittir, delildir. Mucize-i Muhammedi aynı Muhammedidir aleyhissalatü vesselam. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam yürüyen bir mucizedir. Onun ahlakı, fıtratı, davranışları, sözleri bizatihi birer mucizedir. Onun Her konuda mükemmel bir seviyede olması başlı başına birer mucizedir. Mucize-i Muhammedi aynı Muhammed'dir aleyhissalatu vesselam.